Bizim besleme yaptığımız bölgelerden birinde bir köpek ağaca asılmış 3-4 gündür. Biz tabii göremedik iç tarafta. Olay burası neresi? Mesire alanı. Yeni Mahalle Mesire alanının karşısı. Yakacık. Yakacık.
Yavrum, evladım.
Yakacık.
Geçiyor?
Bakın dağın başı, Kıran Dağı yukarısı. Yakacık anne, mesire alanın karşısı. Mesire alanın karşısı anne. Burada köpeği ağaca asmışlar 3-4 gündür, hayvan ağaçta ölüsü bekliyormuş. Karşımıza 10-15 tane yavru çıktı. Besleme yaparken şok olduk. Ankara'daki bütün hayvanseverler, anne şunları alalım yavruları. Bütün hayvanseverleri buraya bekliyorum. Bunlar nedir arkadaş? Hayvanı ağaca asmışlar ya. Burada yavrular var. Anneleri yok bu yavruların. Tamam kardeşim, görüşürüz. Yok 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 yok. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet olun.
Dur annem dur.
Tamam anneciğim, korkma, bana ver, bana bir tanesini.
Dur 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 dur, bir dakika bir dakika.
Kaç tane kaldı? Hepsini aldık mı?
Tamam, bitti bitti.
Bitti mi? Emin misin?
Bitti bitti, hepsini aldım. Yok yok, orada yok, başka yok.
Düşmüş olabilir mi? Aa, var var, bir tane var burada saklanmış.
Tamam, onun arkasını alalım.
Korkusundan. Şu araba çarpar bu karanlıkta.
Ya üstünden geçmiş kızım ya. Üstünden geçmişler yavruların.
Tamam biliyorum. Ne yapabiliriz?
Bizim barınakta yerimiz yok.
Barınağı ama belediye barınağında da hastalık kapacak.
Parvo oldu. Bizimkiler ölmeye başladı yavrular. Bugün iki tanesi öldü.